bmast kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ın yeni gelen güncellemesi 4.04'te olan yeniliklerden bahsedeceğim. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda nasıl bulduğunuzu yazmayı unutmayın. Hemen şimdi ajan güncellemeleriyle başlayalım. Ajan güncellemeleri hakkında Valorant'ın kendi sitesinin yaptığı açıklamalar şöyle. Hedeflenen zeminlere yetenek yerleştirme sistemi geliştirildi. Bu güncelleme ile birlikte dar alanlarda yetenek yerleştirebilecek geçerli bir yer bulmak kolaylaşacak. Bununla etkilenecek yetenekler şunlar. Omen'ın gizli adım yeteneği, Viper'ın ini yeteneği, Chamber'ın kartvizit ve buluşma yetenekleri, tüm Killjoy yetenekleri, Yoru'nun çat kapı yeteneği ve Sage'in bariyer küresi yeteneği. Yani arkadaşlar ajanların skill'leriyle haritalardaki etkileşim oranları daha da yüksek olacak. Mesela hani daha önce bir şey koyamadığımız yerlere şu anda daha fazla koyabileceğiz. Daha fazla seçeneğimiz var. Bu da bu şekilde güncelleme getirmişler. Ben iyi olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, bir tık kanser edebilir bazı konularda ama iyi olacağını düşünüyorum bu güncellemenin. Evet arkadaşlar, şimdi size bazı ajanlara gelen yeniliklerden bahsedeceğim. Brimstone hakkındaki yeniliklerimiz dumanlı hava saldırısı, yani E skillimizin etkinleştirme süresi 2 saniyeden 1 saniyeye düştü ve menzili arttı arkadaşlar. Artık daha uzaktaki yerlere smoke atabileceğiz ve smoke'lar daha hızlı düşüyor. Kuvvet işareti olan skillimizin ise %15 saldırı hızı artırıldı. Bu da bilginize. Astra hakkında ise öncelikle nerflerinden bahsedeceğim. Maksimum yıldız sayısı 5'ten 4'e düşüyor. Yani artık 5 tane değil de 4 tane yıldız atabileceğiz. Ve bu yıldızların bekleme süresi 14 saniyeden 25 saniyeye çıktı. Astra'nın bufflarına gelecek olursak ise yıldızlarını daha uzak bir menzile atabilecek ve yetenekleri daha geniş bir alana etki edecek. Viper'a gelen yeniliklerden bir tanesi ise yakıtı biliyorsunuz. Viper'ın kendine özel bir yakıtı var. Zehir perdesi ve zehir bulutu yetenekleri aynı anda kullanılıyorken yakıt tüketimi %50 artacak. Yani daha hızlı yakıtınız bitecek. Yeteneklerini kullanabilecek kadar yakıtı olmadığı durumlarda da Viper'ın yakıt göstergesi kırmızıya dönecek. Viper'ın duvarına gelen yenilikler ise devre dışı bıraktıktan sonra bekleme süresi 6'dan 8'e yükseltilmiş. Bekleme süresi geri sayımı artık devre dışı kalma sesi çıktığında değil, duman yayılmaya başladığında tetiklenecek. Devre dışı bırakma gecikmesi 1 saniyeden 0.8 saniyeye düşmüş. Zehir perdesine bekleme süresinde olduğunu gösteren sarı ışıklar eklenmiş. Viper sindirilmişken zehir perdesini devre dışı bırakma gecikmesi kaldırılmış. Viper'ın sindirilmesi sebebiyle dumanı devre dışı kaldığında duyulacak yeni bir replik eklenmiş. Bulut'un bekleme süresi 6 saniyeden 8 saniyeye yükselmiş. Ultisinde ise ultisini 6.5 saniye kullanabiliyorken 5.5 saniyeye düşürülmüş. Yoru'ya gelen yeniliklerden bahsetmek gerekirse bu Yoru'ya sonunda bir rework geldi. Bunu uzun zamandır geleceğini biliyorduk. Artık bir klon skillimiz var. Bu klon skillinin 150 canı var. Eğer düşmanlar bu klon skillini yok ederse klon flash etkisi yaratıyor ve rakiplerinizi kör ediyor. Ve artık Yoru ultisinin içindeyken skilllerini çok rahat bir şekilde kullanabilecek. Icebox haritasında bir sürü yeni değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler saldıran oyuncuların biraz daha işlerine yarayabilir. Öncelikle Icebox'ın B uzun kısmında saldırı yaptığınız zaman defans oyuncusunda bir operatörü olduğunda kolay bir şekilde peekleyemeyecek. Çünkü artık giriş kısmı daha da güvenli oldu. Aynı zamanda görmüş olduğunuz üzere Sarı kutunun yerinde de belirli düzenlemeler yapıldı. Saldırı kısmında olduğumuz zaman hızlı bir şekilde sarı kutunun arkasına geçebiliyorduk. Ama artık o kadar hızlı geçemeyeceğiz. Bu yüzden de saldırı oyuncularını B long'tan gelirken avlamak bir tık daha kolay oldu diyebiliriz. Artı olarak B kısmına spike kurma yerinde de belirli düzenlemeler var. Artık Ascent haritasındaki gibi Underhaven kısmı olacak ve buna bağlı olarak oyuncular artık platformun hem yukarısında hem de aşağısında oynayabilecek. Ek olarak artık bu platformun içine giremiyoruz. Çünkü giriş kısmını da duvar ile kapattılar. Siz bu yenilikler ve düzenlemeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Geldik maç arama ve map bulma yeniliklerine. Bazen denk gelmişsinizdir, arka arkaya çok fazla aynı map'te oyun denk gelebiliyor ve bu durum can sıkıcı olabiliyor. Ama artık Valorant geliştiricileri buna da bir çözüm yolu buldular. Ufak bir değişiklik olsa da mesela bundan önce oynadığınız iki oyun aynı map denk geldiyse üçüncü map kesinlikle farklı olacak. Burada şunu anlıyoruz ki oyunun geliştiricileri de oyunun map bulma sisteminden memnun kalmadığımızın farkındalar ve oyuna en az 2-3 harita daha eklendikten sonra map seçme sistemini de mutlaka getireceklerini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, daha fazla Valorant yenilikleri ve haberleri için de abone olmayı unutmayın. Sizlerin de neler düşündüğünü merak ediyorum. O yüzden de mutlaka yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.